İnfertilitenin meydana gelmesinde kadına ait temel olarak beş faktör bulunmaktadır. Bu faktörlere kısaca değinmek gerekirse, yumurtalıklara ilişkin faktörler, yumurtlamanın olmaması, yumurtalıkta çoklu kist sendromu, yumurtlama yetmezliği gibi yumurta hücresi üretimi ile ilgili sorunlardır. Yumurtalıkları rahme bağlayan kanallara ilişkin faktörler, genellikle geçirilmiş cerrahi sonrası ilgili kanalların tıkanmasıyla oluşur. Rahme ilişkin faktörler, rahmin doğumsal yapısal anomalileri, döllenmiş yumurtanın yerleşmesini veya gebeliğin devamını etkileyebilmektedir. Rahim ağzına ilişkin faktörler, rahim ağzı dokusu, yapısal anormallikler, var olan enfeksiyonlar doğurganlığı olumsuz etkilemektedir. Vajinaya ilişkin faktörler, doğumsal anomaliler genellikle küçük yaşlarda tedavi edildiğinden ilerleyen yaşlarda infertiliteye neden olma olasılığı düşüktür. Ancak cinsel ilişkiye bağlı vajinanın kasılması veya cinsel ilişki sırasında ağrı, acı, batma veya yanmanın hissedilmesi gibi rahatsızlıklar mevcutsa infertiliteye neden olabilmektedir.